Sosyal medyada <laughs> Urfa'dan, Maraş'tan, her taraftan yazıyorlar. Bu ilginç ya.
Abi Şırnak'tan bile takipçimiz var. Şırnak, Kıbrıs, Almanya, Fransa. <laughs> Yani vallahi sosyal medya patlattı bizi ya. Yani kimse yani bir ilçenin mahallesinde 2-3 tane yaşlı teyzeyle video çektik.
Evet.
Onlar patlattı biraz. Ben normalde de böyle yaşıyordum ama benim yaşantım böyleydi.
Evet.
Yani biz o teyzeler gibi, o amcalar gibi günlük ben 15-20 kişiyle görüşüyorum. Bizim bir meşhur Çek Mustafa var.
Evet.
O işte bir mahallede ben bir arıza için gittim. Mahallede bir şeye bakmak için.
Evet.
Orada da iki tane yaş teyze işte biri dedi beni eşimin yanına yatırın, hocamın yanına yatacağım ben. Tamam teyze hallederiz sen dedim. Merak etme.
Evet.
Sen dedim biraz daha yaşa. Aynı caddede bir de Nazife teyze bir kadın çıktı. O da tanıdığımız. Ha dedi işte bahçenin önünü yap ver, duvarı yap ver falan. Oradaki diyalogları Mustafa bizim sağ olsun çekti. Sosyal medyamıza yükledi. Onlar da ülke gündemine düştü. Oradan patladık ya. Yani normalde ben böyle Nazife teyze.
Neydi o teyzenin adı? Nazife teyzeydi değil mi? Oradan patladı.
Ama kadın da meşhur oldu.
<laughs>
Kadın 83 yaşında meşhur oldu.
Evet.
İlçede marketlere falan gidince beni tanımıyorsunuz mu diye hava yapıyormuş.
Hava yapıyor değil mi?
Abi ya meşhurluğun yaşı yok demek. 83'e kadar yolu var.
Tabii canım, ben Nazife teyzenin yerine olayım. Girdiğim marketten reklam yaparım. Yani Nazife teyze buradan alışveriş yapıyor. <laughs>
83 yaşında meşhur oldu kadın.
Evet.
Ama o da sevimli, seviyoruz ya. Severiz yani memleketimizin insan. Hep tanıdığımız insanlar. Bazıları da yaşlılarla dalga geçiyorsun gibi falan yorum yaptılar. Ya hep tanıdığımız insanlar, bildiğimiz insanlar. Bizim konuşma şeklimiz, şivemiz o yani.
Evet.
Samimiyetten. Yoksa biz hiçbir yaşlıyla, büyükle dalga geçer miyiz yani?
Aslında biz böyleydik.
Tabii.
Sadece sosyal medyada paylaşmıyorduk değil mi?
Abi öyle yani şöyle söyleyeyim Sait abi, artık bir de şöyle bir şey var. Yani dünya her şey bu telefonun içine girdi abi.
Evet.
İnsanlar senin iyi ya da kötü olduğuna buradan karar veriyor. Şimdi ben örnek veriyorum. Benim kendi ilçemizi biliyorsunuz. 7000 nüfuslu bir ilçe. Şimdi buradan izliyorlar bizi. İşte insanlara yardım ediyor. Çalışkan, merhametli, şu bu. Adamlar kafasında bir Serkan Civa modeli yaratmış. Yani yazıyorlar yorumlarda aşırı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi senden başka düzeltemez yazıyorlar. Yani o kadar çok var ki İstanbul'u bir tek sen düzeltirsin.
Evet.
Ulan diyorum biz kendi ilçemizde 7 mahalle var. Daha dedim onları düzeltemedik yani. Ama adam buradan not veriyor sana. <laughs> Adam diyor ki İstanbul'u diyor bir tek bu adam düzeltir diyor.
<laughs> Evet.
Şimdi gerçekçi olmak lazım. Yani biz 7000 nüfusluk bir ilçeyi daha yani kendi ilçemizi toparlayamadık. Aa, insanlar buradan izliyor. Yani bir de şöyle bir şey var Sait abi. Yani şunu gördüm. Bir de insanlar Yaptığın yatırıma, projeye falan bakmıyor asla. Yani insanlar kendiyle olan ikili diyaloğuna, samimiyetine, kendi işine yarayıp yaramadığına bakıyor. Yani ekrandan izleyenler, yani bir örnek vereyim, basit bir örnek. İşte az önce bahsettik, ilçe hastane yapılacak. İlçenin uzun yıllardır problemi, sıkıntısı ve 15 Ocak'ta ihalesi olacak.
Evet.
Biz bunu bir duyurduk yani, dedik yani sevindik, sağ olsun vekillerimiz falan destek veriyor. Yani sevindik, halka duyuralım dedik. Ben ilçemize hastane yapılıyor diye işte paylaşım yaptım.
Evet.
200 kişi beğenmiş.
Evet.
25-30 tane yorum var.
Evet.
Aynı gün pazarda teyzenin birinden süt aldım.
Evet.
Sadece süt alıyoruz. Başka hiçbir şey yok. 2 dakikalık bir video.
Paranın üstünü de almadım.
Ha, o işte zaten son paramız 200 lira kalsın dedik, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya para mevzu bahis değil de.
Herkes öğrendi.
Ha, aynı gün işte pazardan teyzenin birinden süt aldık. Yani bir yerde hastane var, devasa bir yatırım var. 200 kişi beğeniyor. Teyzeden pazardan süt aldığım video 75 bin kişi beğenmiş, 4 milyon kişi izlemiş.
Evet.
Abi yani enteresan bir şekilde, anladınız mı? Yani insanlar yatırıma, projeye, şuna buna bakmıyor. Zaten görevimiz, yapacağız, ayrı konu da.
Evet.
Ama insanlar gördüğüm kadarıyla, izlemediğim kadarıyla bir samimiyeti, içtenliği, özlemi sanırım, doğallığı.
Evet.
Yani bu da biz hani bunu kurgu olarak yapmıyoruz. İçimden geldiğimiz gibi paylaşıyoruz, yapıyoruz. O da halkta karşılık buldu. Bu ara fazla buldu ama. Patladık. <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin.
Evet. Allah sonunu hayır etsin.
Tamam.
Evet.